Sevgililer Günü sürprizi olarak ne aldım görmek ister misiniz? İki tane Cemyılmaz bileti. Bugün beraber Cem Yılmaz'a hazırlanıyoruz. Ben küçükken Cem Yılmaz hiç sevmezdim. Ama bence benim Cem Yılmaz sevmememin sebebi Cem Yılmaz'ın asla kötü olduğundan değil. Muhtemelen benim onu çocukken izlememdi. Çocukken doğal olarak anlayabileceğin espri de kısıtlı olduğu için. Bu arada concealer olarak şu MAC'in Pro Longwear'ını kullanıyorum. Fondöten falan sürmüyorum. Aslında eşitsizlik birazcık oluyor. Yani muhtemelen fondöten sürsem çok daha güzel bir makyaj olur. Fondöten görüntüsüne bir alışık değilim. Fondöten sürdüğümde bir rahat edemiyorum. Sanki kıyafetime dokunduğum anda leke olacak gibi hissediyorum. Daha böyle profesyonel duran bir makyaj için profesyonel olmaya çalışıyorsam ne alaka yani? Günlük bir makyaj yapıyorum işte. Neyse işte sonra biz Cem Yılmaz'ın Amerika programını gördüğümüzde dedik ki acaba gitsek mi? Ama sonra öyle kaldı yani. 4 Şubat'ta hiçbir şey yapamadık. 2 gün öncesine kadar benim yani bırakın hazırlanıp bir yere gitmeyi, tuvalete gidecek halim yoktu. Gözüme de Bobbi Brown'un Cream Stick'i var. Şöyle biraz simli. Biz öyle işte bir şey yapamayınca orada da böyle bir sürpriz yapmış. Hiçbir şey yapamasak da okeydi bu arada. Görüyoruz çiçekler, çikolatalar. Tabii ki onlar da çok güzel. Bu beraber geçirdiğimiz 6. sevgililer günüydü. Güzel sürprizleri de yaptık. En güzel restoranlara da gittik. En güzel tatillere de gittik. Doyum seviyesinden bahsetmiyorum bu arada. İlişkide bence bir doyum seviyesi olmamalı. Eğer varsa problem vardır bence. Çünkü bir şeye doymak <laughs> sıkılmaktır ondan. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum ama olmuyorsa da olabilir, o an şartlar öyle gerektiriyorsa problem olmamalı yani. Yanımızdaki insanı seviyorsak, güveniyorsak bu bence en güzel hediyedir yani. İlk kez stand-up gösterisine gidiyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım bunun için. Rimel olarak da bu Maybelline'in Lash Sensation'ını sürüyorum. Bu arada tüm akşam boyunca tabii ki vlogda olacağım. Siz bunu izlerken vlogu da yayınlamış olacağım. Şov esnasında çok yüksek ihtimalle çekemem. Ama en azından böyle giriş selamlamasını, kapanışını falan onları çekerim. Ve highlighter olarak MAC'in highlighter'ını sürüyorum. Soft and Gentle. Allık olarak da şöyle bende Lancome'un bir paleti var. Altında da allık kısmı var. Şu ikisini böyle birazcık karıştırarak süreceğim. Geçen hafta YSL'in şu an çok viral olan allıkları var ya, likit olanını aldım. Denemeli sefer alışverişi çekeceğim diye onu hala açmadım, bekletiyorum. Hasta olduğum için çekemedim. Yanında birkaç şey daha almıştım. Hepsini beraber çekeceğim yani. Böyle biraz bir allık körlüğü mü oldu sizce? Ama güzel duruyor bence. Dudak kalemi olarak Bobbi Brown'un Nude dudak kalemini süreceğim. Ruj olarak bu bir lip butter balm aslında. Ben dudak kalemiyle çekince bayağı ruj efekti alıyorum. Summer Friday'in Nila bej rengi. O kadar güzel ki. Bir deneyin, pişman olmayacaksınız. Dudak kalemiyle sürmeyince aynı etkiyi vermiyor ama dudak kalemiyle sürünce inanılmaz güzel. Dudağım da böyle oldu. Bence gayet böyle soft güzel bir makyaj oldu. Bye.